Merhaba selam. Speedrun'ın sonucu arkadaşlar yanımda Turquality, İsmet Turquality'nin kardeşi <laughs> var.
Direkt Turquality'nin kardeşi.
Yiğit yani, onun adı da Yiğit.
İşte öyle. Dur ben giriş yapacağım, bekleyin.
Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality'den Sarp. Bugün sizlerle Speed Runners oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda İsmet, Yiğit ve Emrecan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Leaf Gaming Turquality Sarp. Bugün sizlerle Speed Runners oynuyoruz. Yanımda İsmet, Emrecan ve kim olabilir?
Ya ben geleceği ge geleceği tahmin edebiliyorum, görüyorsunuz ama.
Yiğit, Yiğit Gulse var. iki yüz pingi var çocuğun ya.
Şey ben miş
Tamam abi ben de
Hangisi? Şu muyum ben?
kapıyorum çok ping var. Ben miş kapıyorum çok ping var.
Tamam.
tamam ben giriş yapayım abi.
Mika.
Evet.
Yap giriş.
Bir dakika.
Ben
RulingGame dersi arkadaşlar B S bugün Minecraft <laughs> oynamıyoruz. Speed Runners oynuyoruz.
Oğlum kaç
<laughs>
Daha
bölüm çektin, alıştı tabi ağzın.
aynen yanımda Emrecan var, Sarp abi var, bir de Yiğit
Merhaba.
ben varım.
var.
Ama Speed Runners ben bilmiyorum. Ben hangisiyim lan?
Ben de çok bilmiyorum.
Ne oluyor lan? Lag var.
Oha, kim? Aynen şu an lag var.
Sarı olalım.
Oo, çok fena lag var. Ben zıplıyorum zıplamıyorum. Ben neredeyim?
İsmet sen şu sarılı mısın?
Ben öldüm mü lan?
Evet ben yine yeşil.
Ölmüşüm. Nasıl öldüm bilmiyorum gençler. Lag var.
Ya abi bu bölümü niye seçiyorsunuz ki?
Sen yeşilli misin?
Yok o ben.
Emrecan.
Bir dakika, bu arada ben de ses kaydı ayarları yapayım.
Abi ne olur abi, öldüm.
Sesiniz gelmiyor.
Evet İsmet versus.
Vay be Yiğit'e bak, pro çıktı.
Yiğit ne zaman oynadın en son? Ha konuşamaz ama.
Oğlum Yiğit'e ölürsem Yiğit'e ölmek istemiyorum, konuşamadım.
Ha.
<laughs> Niye?
<laughs> Ha.
Çocuğun ne suçu var lan?
<laughs>
<laughs>
Yiğit kazan lan. İnadına kazan. Koş.
İsmet alacak var ya.
Yiğit'e üzülürsem çok kötü olur.
Oha, laga bak bendeki.
Güzel.
Oha.
Aldı lan Yiğit.
Yazıklar olsun İsmet.
Oha. Oğlum bilerek saldım üzülmesin diye.
Aynen, yoksa aynen. Burada abisi var, abisinin yanında şey olmasın diye değil mi?
Hangi tuş? Aynen.
Aynen aynen. Biliyorsun beni.
Ölüyorum.
İsmet sen.
Lan. Ben çekmeyeceğim ya.
A o yeah.
İlk kez oynayan herife gitmiş speedrun çektiriyor.
Abi bildiğimiz güzel bölümleri açalım. Burası çok kötü ya.
Bu arada videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz.
Hani ilk ilk Minecraft dışı videosu İsmet'in.
Aynen, aynısı benim için de geçerli. Ve şöyle bir şey var. Ee, bir dahakine Super Smash Bros açalım.
Yok abi ya.
Abi ben buraya geçeyim.
Birazcık böyle oynayalım da.
Tam bir iki el böyle oynuyorum. Ben bunu oynayamıyorum ama öyle bir sorun var.
Tamam.
İsmet beklesen.
Hadi lan birinci olayım lütfen.
Salayım mı la?
Bizde bekleme yok kardeş.
Nedenini de söyleyeyim.
Yok mu?
Oha.
Tamam. Allah, kendimi göremiyorum.
Oğlum göremiyorum önümü.
Göremiyorum. Kör oldum galiba.
Bu nasıl lag lan?
Lag değil.
<laughs> Abi ne alaka?
Proluk bunlar hep.
Bende lag var. Vallahi lag var.
Oha oha ne oluyor? Oyun kastı bir an. Şu an oyun kasıyor bende.
Ben ne ara öldüm?
Vallahi bilmiyorum artık. Sen öldün.
Hadi.
İsmet salayım mı?
Düşüyordum en son.
Sal de salacağım.
Sal lan.
Salayım mı lan? Bir kere kazan la, hadi la.
Salmazsan adam değilsin.
Allah.
Adamsın.
Var ya sırf. Aa şu an başka oyunda ilk kazanmanı ben verdim sana ha.
Aynen.
Oha.
Aa, ne oluyor?
Kim geldi lan öyle?
Yiğit. Yiğit gülse Sarp ağlasa.
Sarp alsa çok kötü olur.
Tabii lan, beni ağlatmayın. O yüzden bırakın kazanayım.
Yiğit'e headshot. <laughs>
Aa!
Abi ya öleceğim.
Gel İsmet gel hadi, bekliyorum gel.
Ben ölüyorum zaten.
Öldüm ya.
La bekledim o kadar la.
Yiğit bitir lan. Yiğit koş bitir.
Yiğit beklemedi oğlum.
Ya
Emrecan kaybedersen gözüme gözükme.
<laughs> Bekledi lan. Yiğit. Ben bu oyunu oynamayı çok iyi bilmiyorum gençler. Daha yeni aldım oyunu.
dün aldım.
Emrecan bu oyunu yirmi dört saat
Doğukan'ın hediyesi.
Yalan atma.
oynadı.
Hadi gel avantaj gel. Hadi bay bay. <laughs> Oha.
Ne oldu lan?
Allah oldu yalnız ha.
O hadi bay bay. Yiğit hack açmış herhalde.
Yiğit.
Hacker Yiğit.
Yiğit Huzini kapa.
Ne <laughs> yapıyorsunuz lan?
La ben ne yapıyorum ya? Hadi Yiğit bay bay.
Hadi abi bitirin.
Bitireyim mi?
Bitir Emrecan bitir. Helal.
Eyvallah.
Abi bildiğimiz mapleri açalım. Ben bunu bilmiyorum ya pek.
Ben hiçbirini bilmiyorum. O ne olacak?
Ben de bilmiyorum.
Ben bir tek Alle'yi biliyorum.
Ne diyorsun Ali hakkında? <laughs> Bu kaçıncı ya?
Oha Yiğit ne oluyor lan sana?
Abi siz aynı evdesiniz de o yüzden lag oluyor.
Yiğit çık.
Oo Yiğit, Yiğit sana diss attı abi. Git odasına.
iki yüz big T diyor sonra. Ben çekmiyorum video falan ya.
<laughs>
<laughs> Adam isyan etti.
Oynayamıyorum ya. Böyle bir şey olmaz. Belki çekmeyeceğim ben. Karar vermedim daha.
Ya Emrecan ya adam değilsin.
Kanka senin için la, senin bir headshot ya la bu oyunda.
Oho! Oha. Ne geçti la çocuk sana? <laughs>
La oğlum.
Abi takılıyorum. Emrecan sen bu map'i biliyorsun lan.
Vallahi bilmiyorum. Ama vurursam var ya.
Bay bay. Kim koydu bu kutuları ya?
Ben.
Kim kazanacak lan? Çok heyecanlı maç.
Ha ha bom. Aa.
Abi Allah kahretsin.
Salak kendini de öldürdü.
Aa.
Aha kazandım.
Aa.
G G işte proyum gençler.
Evet.
Emrecan burada bile noob yani.
Oğlum ben daha oyuna yeni başladım lan.
La yürü.
Furkan, Furkan. Hayır sen beni mi çekeceksin?
Ah be.
Oo! Emrecan bekle bir oyun kazanayım.
Oha abi.
Emrecan bekle bir oyun kazanayım.
Dur bir dur, dur bir geçemiyorum, dur bir.
Al.
Bir dakika bir dur la, la bir <laughs> ya hareket ettir ya.
<laughs>
Artık.
Sarp abi çok prosun.
Sağ olasınız.
Evet, nasıl kazandın ya?
Sarp abi oyunda Türkiye birincisi oldu.
Evet.
Ya ben göremiyorum kendimi ya.
Ben önümü göremiyorum ki. Ben de göremiyorum. Neredeyiz lan biz?
Ya ben nasıl?
Hop.
Ne oldu lan?
<laughs> İsmet,
Aa sağ kişi.
Ne oldu lan?
İsmet. Tamam hadi Smash oynayalım.
Abi çok proyum işte. Alle verin.
Smash.
Harley mi oynayalım?
Super Smash Bros.
Harley'i seçti bak ben seçtim.
Beni attı.
Oğlum Super Smash Bros. İyi bari lag oluyordu bende.
Tamam şimdi olmaz. Ben tek Alle oynadım bunda ya.
Lan dün sabaha kadar oynadık. Harley mi oynadın sabaha kadar?
Ya en çok el, Alle oynadım.
Şu an Sarp abi bakınca Doğukan abi hatırlıyorum. Adam değilim değil mi İsmet?
Lan ne oldu ben nasıl?
Abi Emrecan'ı çekecektim ya.
Oğlum yine mi team olacaksınız ya?
Ne team lan?
Ne team lan?
Ya e, buranın hiç burasını sevmiyorum ya.
Adam beni üç metre geriye çekti.
Ya şimdi Ali'yi oynadın ama biz de oynadık yani, anlatabiliyor muyum?
Ben oynamadım. Benim suçum ne?
Atma.
Sarp abi X'e basıyor. <laughs>
Abi!
Beni de alın.
Ya Emrecan.
Ah efendim İsmet, duyamadım da.
Ya.
Ne dedin?
Oğlum.
Hangisi şu şey?
Oğlum Emrecan, bu oyunu sırf seni sikmek için oynuyorum.
Aha, onu da yapamıyorsun.
Küfür yasak. Az ya da.
Küfür yasak lan. Yasak lan küfür. Abi abi Allah rızası için.
Ya işte böyle Emrecan.
<laughs> Neyse birazcık oyuna alıştım gibi.
Abi space'e bas, space'e.
Oğlum ben gamepad'le oynuyorum.
Tamam o zaman hızlı koş. Ne diyeyim?
Hoppa.
Öldüm.
Abi o bana gelmesin. Ya İsmet adam değilsin ya.
Lan. İsmet bitir. İsmet bitir. Koş İsmet.
Bitiremez ki. Bitiremez.
Hayır abi ya.
Run İsmet run.
Emrecan.
Ha. Haha ben de kanka.
Git buradan be.
Bomaso. Allah belanı.
Oha.
Kendime şey attım.
Lan bir tane o.
İsmet boy.
Ya abi çüş ya.
<laughs>
<laughs>
Emrecan hep şanslı ya var ya.
Bak kanka proluk bunlar ya.
Abi olamaz ya.
La gel la gel.
Oha ne geçti lan.
Beklemezsen adam değilsin.
Gel la gel.
Adamsın.
<laughs> Hadi bekle İsmet, sen bekleme, koş.
<laughs> Aha. Bunu demeyecektiniz işte. Allah belanı. Ana <laughs> ne oldu lan bana? Abi ne olur.
Oha ne target lan ama.
Ya şimdi.
Oha füze geliyor yalnız.
Lan ya ama böyle bir şey olamaz ya.
İsmet. <laughs>
Oha! Oha hack. Abi öldüm ya.
La gel hadi gel la gel. La, İsmet'e acıyorum.
Adamsın
Beni de
Ayıp ya.
Emrecan.
alın. Beni de alın. Semada eğitim gibi bekliyorum. Mikrofon açık değil mi?
Git susar mısın? Mikrofon açık.
<laughs>
<laughs>
Kimse takmayınca açık mı diye merak ettim.
Yok takmadık, sadece açık.
Tamam.
Emrecan öyle bir konsantre oldu ki konuşmuyor.
Abi gaza getirme, konuşturma beni.
Ne geçti? Lan siz kaç saat oynadınız bu oyunu? Gerçeği söyleyin.
Ya bilmiyorum ki.
Ben iki saat.
Lan yalan atma lan.
Ne?
Ben de bir, bir saat falan oynadım en fazla.
Abi çüş ya.
Hadi lütfen Super Smash Bros.
Şerefsiz Emrecan ya.
Lütfen Super Smash Bros.
La oğlum on kere saldım İsmet la. Spurs
Lütfen Super Smash Bros.
M C S G gel Emrecan, bir ve bir.
Hadi be, beni de alın ne olur.
Hayır. Oğlum Super Smash Bros dedim ya.
Emrecan videoları hatırla Emrecan.
İsmet sus İsmet. <laughs> İsmet sus.
<laughs> Ya videoları hatırla.
Bebeğim bak hep salıyorum zaten sana. Bu ne ya?
Sakin ol.
Beni al.
Bekleyin geliyorum.
<laughs> Ha, bekliyoruz gel.
<laughs> Ayıpsınız.
Bekle bekle Emrecan bekle.
La zaten aynı andayız. Abi.
Oo.
Tamam gel la gel. Gel hadi.
Olamaz ya.
<laughs>
Oha. <laughs> Abi.
La beklediğim. Duvardan tırmanın abi, hemen duvardan tırmanın.
Çıkamam.
Bu ne lan böyle?
Tuşları bir türlü ezberleyemedim.
Üç kişi oynuyorlar ya. Bak e, Z, X, boşluk bir de yön tuşları.
O değil lan Yiğit, Gamepad'deyim ben.
Ha,
Abi Yiğit bile senden pro.
Gamepad'deyim ben. Lan o herif ben oynamazken oynuyordu.
olsun.
Emrecan'a bak ya.
Lan ölmesem çekiyordum İsmet seni var ya. <laughs> Emrecan'ı kazandıracaktım.
Bekle Emrecan bekle.
Maçtan sonra beni de alır mısınız?
Hayır.
Niye?
Mik kapat Yiğit'ciğim.
Ya.
Acı şu an sabahtan beri konuşuyorum, acayip sardı.
Ha roketi <laughs> istiyor musun?
Hayır ya abi ya çok kötü bu roket.
<laughs> Bir tane daha gönder.
Emin misin? Abi.
Oo çok fena yakaladı seni orada.
İsmet kanka kardeşim bak bebeğim. Ben bekledim ama.
Bekleyeyim mi?
Bekledim ama. Vay, ayıp lan senin yaptın.
Ben de bekliyordum lan. Ben de bekliyordum. What?
Aha.
Ne oldu lan?
Free win kasıyor ya.
Evet işte. Çok proyum gençler. Yani burada da.
<laughs> Oha.
Az önce ben nasıl kazandım abi?
Şu an bilmiyorum da ben ölüyorum herhalde.
Geliyorum.
Hop.
Bırak gelsin.
Bırakın.
Bırak bekleyin lan.
Gel hadi gel.
Bekle Emrecan bekle. Piçsin sen ya.
Şu an İsmet'le biz sabahtan beri, oyun başından beri İsmet'le biz başa baş gidiyoruz.
Aynen aynen.
Şerefsizsiniz.
Abi.
<laughs> Noob'um ya, yemin ediyorum.
Abi keşke kestirmeden gitseydim.
Yemin ediyorum noob'un babasıyım şu oyunda şu an. Ama bir hafta oynayayım siz görün ondan sonra beni.
Ben hiç bir hafta oynamadım abi.
Lan nasıl bir hafta?
Bekle bekle. Ya.
Ben ders çalışırken siz oynuyorsunuz. Anlattırmayın bana.
Gel hadi gel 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 gel. Abi sadece dün gece oynadık ya. O ne lan?
Önce de videonuz falan var. Ben yeni aldım. Saymam.
Yalan beyler. On.
Benim hiç videom yok. Bu ilk videom Speed Runners.
Benle çek. Hayır başka ne oyunlar çekeceksin İsmet, bahsetsene.
C S G O.
Başka C S G O gelecek. Happy Wheels çekeceğim.
Happy Wheels.
Onu facecam'ini çek.
Olabilir.
İsmet R G O P.
Abi koyma ya. İsmet İs Var ya.
G G.
Abi lütfen Super Smash Bros. Lütfen bak.
Tamam hadi.
Tamam.
Beni de alın ne olur.
Tamam.
Artık daha, dağıtacağız mı?
Şunu da alalım. Şunu da bir oynayalım. Beyler bu çok eğlenceli.
Ay bu çok zevkli.
Ben bundan sonra da videoyu bitireceğim, çok uzun olmasın ya.
Tamam. Oh yeah, come on.
Yapmışlar oyun.
Lan lan lan.
O, o.
Güle güle. Oha gitmedi ya.
Ben geldim.
Gamepad'de nasıl öyle zevk alarak yani düşmeden oynayabiliyorsun? Hayır, can çekişiyorum.
Hayır hayır lütfen füze çıkmasın lütfen.
Çıkmadı ya. Aa.
Görüşürüz.
Abi hayır ya.
Çok O P attım havaya.
Abi. <laughs> Abi.
Hadi görüşürüz. <laughs> Yayın yapmıyorum ki ben. Niye yayınımı izlemek istiyorsun? Ne oldu lan? Lan!
Abi kendi kendime düştüm var ya, çok epik bir fail'dı.
Yanınıza gel izlemek istemiştim sadece oyunu.
Hadi görüşürüz. Sen oğlum.
Gelemezsin ki öyle.
Yo, izlerim
İzlemeye gelebiliyor musun?
Yok.
gelebiliyor. Steam yeni özelliği.
Ama ben de oynamak istiyorum. Hem oynamak hem
Kutu attım, gördün mü prolu?
Ya şansı attın. Oho, yedik ya.
Aa, nasıl tutamadım?
Emrecan.
Yeah.
Oğlum yine sen lan.
oyundan sonra beni de bana da istek atın, beraber oynayalım
Tamam.
Ya Yiğit.
lütfen ya.
O iyi kafa attım lan.
Git lan Emrecan.
Hayırdır la?
Emrecan'ın gitme gibi bir ihtimali görmüyorum ben şu an ama olsun.
Emrecan direniyor köpek gibi.
Yok la, ben zevke şu an sana dalga geçiyorum.
La yürü ya.
Abi. Abi.
Hadi bay bay.
Var ya.
Hadi oyunu kazanayım artık, çok uzadı.
Aynen ya.
Çok uzadı.
Aynen çok uzadı. Alayım bitsin.
Abi şu kutular çok fena ya. Abi kendi kendimi öldürdüm var ya çok.
Ya şimdi çok uzadı biliyor musunuz?
Aa, tutamadım ya.
Abi yine kendi kendimi öldürdüm ya.
Aa, hadi.
Eğer kazanırsa oyun bitiyor.
Evet, hadi görüşürüz.
Hadi.
Abi gitsene artık, manyak mısın?
Emrecan ölme Emrecan.
İsmet kazanayım mı lan senin için?
Kazan. Kazanmazsan adam değilsin.
Dalga geçiyorum şu an.
Gider misin artık? Oh.
Emrecan gid-, kırmızı şeyler geliyor.
Biliyorum ya. Hayır! Allah! İsmet senin doğana var ya.
Aha, winner.
Doğa sen oğlum.
<laughs> Hadi daha Super Smash Bros çok zevkli ya.
Hadi son.
Neyse bir elle oynayalım. Bundan sonra ben bitireceğim.
İstek.
Tamam. on dört dakika oldu daha, farkındasın ha?
Şey Yiğit, seni İsmet'in videosundan sonra kendime istek atayım.
Aynen.
Tamam.
Oyun bitsin ondan sonra oynarız.
Hadi bay bay. Aa.
Boom.
Aa.
Uf, kafa attım.
Hop.
Oğlum şuradan geçme, geçerken çok zevk alıyorum biliyor musun?
Aynen aynen.
Adam bak şöyle bak.
Ben ne yaptım? Oh.
Hı abo. Wow bro.
<laughs> Önemli değil.
Teşekkürler.
Şu an en çok kazanan İsmet herhalde.
A- aynen. Uf.
Ben şuradan şöyle hoppa.
Allah be.
Emrecan yukarı çık lan. Ay.
Ben şu an dalga geçiyorum sizinle.
La yürü, hiç kazanmadın.
Ah, kafa attım.
<laughs> Abi.
Abi başarım
Abi.
<laughs> sen sen çözülme.
açıldı mı?
Ben vallahi aşağıda dalga geçiyorum şu an. Bak hep <gasps> Heh, aşağı.
Şu Emrecan'ın düşüresim geldi.
<laughs> O da zor işte.
Benim de geldi.
Korktum bak sizden şu an.
Hadi güle güle Sarp abi.
Lan ayıp ayıp.
<laughs>
<laughs> Bir o vurdu bir de o çekti ya, şerefsizsiniz.
Emrecan git.
Oh yeah. <laughs> Oh bro. <gasps>
Uh.
Evet. <laughs>
Aa!
Bom. Aa, kendim attım ya.
Güle güle Emrecan.
Salak.
<laughs>
<laughs>
Düşemem.
Bom. Bom.
Lan yeter, şamar olana döndüm.
Abi ya.
İsmet benim yüzümden öldü hadi İsmet.
Aynen.
İsmet kazanayım mı lan?
Git. Git.
Kazanma.
İsmet abi teke tek kalırsak sana salacağım.
Lan yeter, şundan çıkma.
Tek ben kazanmışım lan, siz hiç kazanamamışsınız.
Ben şu an gelmiyorum bilerek yukarı.
Oraya çarpma ama ya.
Sarp abi düşür şunu bak.
Lan oğlum şundan çarpmasam. Hadi görüşürüz. Aa gitmedi.
Uhu, çok güzel, çok güzel.
Gider misin?
<laughs> Bilerek gelmiyorum şu an oraya.
Emrecan şu an uçan kuşlar gibi.
Çarp lan. Ah be.
Al hadi al, yenim artık ya. Aa ben öldüm zaten.
Abi.
<laughs>
<laughs> Nasıl öldüm lan? Oha.
Ben aşağıda geleceğim, burası çok güzel. Abi.
Sarp abi lütfen git.
Hayır.
Oo son anda yırttım. İsmet, <laughs> İsmet, İsmet'e bir headshot çak.
Hayır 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 ya.
Adamsın. İyi, bir win. Artık comeback yap, bu oyun benim.
Hayır bu oyun ben.
Yani
Al headshot.
Emrecan Allah seni yok etsin.
Geç attım.
Çok erken ölüyorum ikiden beri.
Abi.
Patlat.
Aşağı insene. Çok güzel.
Bak bak bak, sen patlatma taktiği. Gel buraya. Ah be. Tamam hadi ben dalga geçeyim aşağıda sen.
Hmm. Salak.
Yalnız onu patlatmasaydım var ya.
Salak.
Abi ya <laughs> ben ne yapıyorum?
<laughs> İsmet öldü mü lan yine?
Kendi kendime atlıyorum.
Uhu, çok eğlenceli. Aa.
Ah düş lan düş.
Ehe. Uhu.
Lan ne yaptım ben?
<laughs> Hayır.
Çek çek onu, C'ye bas.
Oh.
Nasıl çıktım lan ben?
C'ye basın abi, kazanmıştım var ya.
C hangisi? Aa şey item kullan. Neyse kesin.
Oh yeah. <laughs>
Aa öldüm.
Uhu, İsmet. Çek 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 beni, çek beni.
İsmet çek onu.
İsmet'e bir headshot.
Emrecan aslında noob da. Çaktırmıyor.
Oğlum ben bilerek şey, ay sana abi ben bilerek.
Çıktım. Çıkmadım lan, nasıl çıkmadın?
Abi.
İsmet ne yaptın?
Ya.
Ben ne yapıyorum ya?
<laughs>
Hadi bir yer daha tak, bir yer daha. Bir yer daha.
Son.
Hayır hayır, ben bitireceğim abi.
Son. Sen videoyu bitir,
Tamam sen bitir.
Neyse.
devam edelim. Ben devam edeceğim videoya.
Tamam.
Tamam. Neyse arkadaşlar, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.
Tamam.
Tamam.
Hadi Super Smash Bros gelin.
Bitti mi lan video?
Dur istek istek dur dur dur.
Abi Yiğit tam bu elden
Unutma.
Girdik.
sonra.
Yes.
Yiğit benim videodan sonra gelsin.
Abi
Tamam. Video ne zaman bitiyor? Bu elden sonra mı?
Videoda durmasın. Bir iki el sonra iptal.
çıkıyorum amına koyayım, çok sinirlendim.
Hayır oyna İsmet, biz devam ediyoruz videoya.
Harbiden sinirlendim.
Ben devam ediyorum İsmet. Ne oldu?
Ölüp duruyorum ya.
Bir şey olmaz oğlum.
Tamam Smash oynamayız istersen.
Ne olacak? Aa. Bum. Hadi be. <laughs>
Çeksene beni lütfen, çek bana lütfen.
Çok bastım.
Yalnız orada geliştirerek geliştirdim kendimi.
Ne oldu lan?
Hadi bay bay.
Oha.
Füze attım yalnız. <laughs> İsmet. <laughs> İsmet şu an sinirden sinir krizleri geçiriyor.
<laughs>
<laughs> Ne oldu ya? E, videoyu...
Şu an akşam olmuş, şu an korkuyorum altıma.
Hayır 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 hayır. Ayıp lan. Vallahi ayıp.
Ah be.
Salayım mı kanka? Hadi bay bay.
Sol lan sol sol.
Bir dakika.
Hadi.
Abi başka bir şey oynayak ya.
Tamam.
Ya,
Hangisi? Random'ı seçtim ben.
Beni de çağır.
ya Yiğit'i alalım, Yiğit'i.
Aynen.
Yiğit al.
Dur alıyorum.
Yiğit gel.
Neydi? Hah. Ettim.
Ah.
Ay. İsmet.
Yalnız çok güzel oynayamıyorum ya.
Yalnız video yirmi dakikaya geçti büyük ihtimalle sizin.
Yemin et.
Benimki yirmi dakika şu an.
İyi, kapatalım bir yerde atıp Yiğit'le.
Ben yanına bakıyorum. Tamam, son bir el daha atalım, sonra kapatırız.
X'e basın abi.
Yiğit Gülse Sarp Papatya.
Tamam, aferin. <laughs> Espri çok güzel. Ne? Random mı?
Aynen. Bir, Emrecan game settings yapsaydın neyse ya.
O sadece çekme olsun değil mi?
Aynen aynen. Ya da sadece füze olsun ya. Füze daha eğlenceli oluyor.
Abi ben burada videoyu kapatayım.
<laughs> Yazık çocuk.
Telefon çaldı da ben burada kapatayım arkadaşlar.
Kapat.
Ee, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Oha.